Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler birlikte yani Brawl Stars'a daha yeni girdim ve ücretsiz mega kutu geldi. Brawl yeni yılı birinci gün diye ve çok güzel şey neyse. Abi çok heyecanlıyım ya. Ama bence bana bir şey çıkmaz. Dur şu yeni gelen harita nasılmış ona da bakmak istiyorum da. Ha neyse. Abi ya. Çıkar mı? Şu an ben bastım. Elimle kapadım orayı. Gözümle de kapadım. Açtım. Ya tabii ki 5 yazar. Başka ne yazacak? Allah aşkına ya. Keşke bir şey çıksaymış. Ulan. Supercell'den ücretsiz mega kutu geldi. Ondan da zaten bir şey çıkmasını mı bekliyorum ben ya? Başka hesaplarımdan da açacağım arkadaşlar. Diğer hesaplarıma ben geçiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar geri geldim. Sendili olan Noob Doruk hesabına geri geçtim. Burada da var. En azından bir tane hesabıma bir şey çıkarmak istiyorum. Mesela Noob Doruk hesabıma çıkabilir. Bu Surge de var. Ücretsiz teklif. Şey teklif ne ücretsiz? Özel teklif. <laughs> Ücretsiz teklif ne? Bu hesapta da Sandy var. Bir de en son bu hesaptaki videomda uykucu Sandy almıştım. Abi bu sefer şöyle telefonu çevirdim. Ay, siz görüyorsunuz bu sefer. Yani zafer değil sefer. Bastım, bastım. Al. Bonus 200 jeton katlayıcı gelmiş ama Penny'e güzel güç puanı verdi mi? Verdi. Jack'e de verdi. Penny'yi güçlendiremiyoruz. Arkadaşlar son hesabıma da geçiyorum. Arkadaşlar son hesabımızda da yani inşallah bir şey çıkar. En son bu hesabı da şey çıkmıştı. Nedir ismi? Barley çıkmıştı. Ya of of inşallah çıkar. Abi %100 çıkmayacak. Hatta direkt açıyorum. Bakıyorum da. Dedim. Başka hesap kalmadı yani. Hiçbirinde bir şey çıkmadı. Görkem abi ne videosunu çekiyor. Hala 35 karakter var.
Ulan bir şey çıktı mı? Var tamam, çıkmamış. Ulan 3 tane hesaptan da açtım. Üçünden de bir şey çıkmadı ya. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi. Böyle kulübümüz. Ama en son bazı kişiler çıkmış. Neyse. Arkadaşlar video maalesef böyle, hiçbir karakter maalesef çıkartamadık. Bari bir maç oynayalım. Şu 11'e gelelim. 11'de ne var? Büyük kutu. Yani bari onu alalım arkadaşlar. Yani video kısa olmasın biraz. Bu arada arkadaşlar size mega kutulardan çöp mü çıktı, yani hiçbir şey çıkmadı mı, yoksa herhangi bir karakter çıktı mı, onu da yorumlara yazın mutlaka. Güzel öldürdüm onu. Şu ayı peşimi bir bıraksın bugün. Ha bu hesaba bir bakıyoruz Amber çıkıyor var ya. Sabah akşam bu hesabı kasarım. Amber'ı 25 rütbe kasarım en az. Harbi diyorum. Birisi beni izliyor acaba? Öl, görüşürüz. <laughs> Dur bir dakika. Mobizeni şuraya koyayım. Hatta şuraya. İnşallah ortada birisi yoktur. Olsa bile gebertiriz diye düşünüyorum. Görüşürüz. Crow'la hesaplaşmaya kaldık. Muhtemelen %100, hatta ben yendim. Ama Crow yanlış yaptın aslan. Görüşürüz. <laughs> Ben yendim. Sanki bir şey çıkacakmış gibi açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar maalesef bu